4-5 senedir oynuyordum ama fazla paylaşmıyorum. Ama son bir ayda paylaşmaya başlayınca e, insanlar beğenildi yani. Ondan ben de şaşırdım çünkü insanlar her her yerinden, yurt dışından da yazanlar oluyor. E, videolar beğeniliyor. E, ben de şaşıyorum. Her gün böyle takipçim alsıyor. Şaşıyorum. Büyük sayfalardan da şey videolarım alıyorlar, paylaşıyorlar. Bayağı izleme oluyor onların sayfada. Bir tane video paylaştım kendi sayfamda. Bir baktım iki gün içinde bir milyon izleme oldu. beni şaşırdım yani. Sadece kurtu yaşatmaya çalışıyoruz. Artık biz de Laz olduk. Kurtu sevdik. Böyle yaşatmaya çalışıyoruz.